Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kaldığımız yerden dedim ama kaldığımız yerde bitmiyor zaten. Aslında şimdi 3 numarayı istemiyorum. 3 numara çok yabancı, gerçekten istemiyorum. 4 numarayı da istemiyorum. Ben 1 numarayı tercih ediyorum. Lütfen. Kimse gitmek istemiyorum. Zaten zorunda da değil. Nereye atlasam? Şurada nereye atlayacağım? Şuraya atlayacağım ben. Ben buraya atlayacağım. Eyvah, bir dakika. Bir dakika düşüyorum. Hayır. Ya arkadaşlarım da buraya atladı. Şanslıyım. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah, silah kalmadı. Ambara gideceğim. Ambarda güzel şeyler oluyor çünkü. Hemen inşallah buraya kimse gelmemiştir. Diyecektim. Burada yok. Burada bir silah var. Hiç sevmiyorum silah ya. Gerçekten iki istiyor ya. Ondan nefret ediyorum gerçekten. Şu eve girmek istiyorum hemen. Girmem lazım çünkü kaskım falan da yok yani. Kaskım kask istiyorum. Aha. Burada bir şeyler var. Şu mermileri alayım da ben. Ne oluyor ne? Burada silah çıkamayacak ya. Toplayamayacağız galiba. Şu evimden gene aynı silahtan buldum. El bombası al. Bayağı yarar şimdi. Takım arkadaşım yumrukla bayıltıldı. Ne? Saçmalama. Yumrukla ölemezsin. Yani bayılamazsın, pardon. Heh. Arkadaşlar kask olsun ama kötü kötü bir kask olsun ama kask olsun, yemin ederim. Ben ne yapıyorum böyle, eyvah. Ne yapıyorum ben? Hep yanlışlıkla basıyorum böyle. Sardı bizi. Şimdi hemen şuraya girmem lazım çünkü. Ya gene mi? Bir silah toplayacağız da ben şuraya geçmek istiyorum. Şimdi burada güzel silahlar bulamadım. Bulmak istiyorum ama gerçekten çok istiyorum ya. Buradan bunu buldum. Bana sıktı. Umarım bana sıkmamışlardır. 2 ve 3 kaldı. Ben gerçekten 2 ve 3'ün yanına gitmek istiyorum ama yok. Gidecek gibi durmuyor. Bir bana sıktı. Allah. İstemiyorum.
Aa. Ne ya? Neyse. Tek kendimiz benim bir eve girmem lazım. Şu kırmızı alanda. Eve mi gitsem bir eve mi? Evet, soyulmuş eve. O net soyulmuş başka. Sağlık iki tane AKM istiyorum ben ya. Evet, bir tane daha istiyorum AKM'den. Aa. Eski zaten güzel olur. Böyle şey. Bölgedeyim ama. Arkadaşlar 2 numara nerede ya? Ay 3 numara par. Tek ben mi kaldım gene Allah. Galiba öleceğim. Gerçekten net öleceğim. Ben bu M416'yı alacağım şimdi. M416 ile beni nasıl vuramadın ya? Gerçekten hala algılayamadım. Geri gel. Kapı sesi gerçekten mükemmel yani. Mükemmel. Yani bakayım. Bir türlü çıkamadım ya. Ya bu kapı sesi var ya. Ya gene mi? Allah Allah. Çıkamayacağım ben galiba buradan. Benim çantam var mı? 3, 2, 1 bas. Yes, tamam. Şimdi arkadaşlar şu bombayı almayı planlıyorum. Aslında termal bomba değil. Sağlık, tamam. Güzel, sağlık da aldım. Ve kalan daha 37 kişi var. Benim saymazsam 36. Umarım güzel şeyler. Ya. Bir şey diyeceğim. İkisi de bana
Hadi
Biraz alanı. Ya umarım kırmızı alanda değilimdir. Tamam. Güzel. Güzel. Kırmızı alanda değil. Çaktırmadan yoluma devam etsem. Şurada bir sağlık gördüm. Evet, sağlık. Sağlık aldım. Yoluma devam edeceğim. Ben oraya gitmek istemiyorum. Kesinlikle. Hala aklımdan çıkmıyor. İki kişi bana saldırsa ne yapardım ben? Ölürdüm yani. Bak, ağzımı açma. Ağzımı açma. Oh. Bunlar bilmiyor galiba sıkmayı. Öleceksin zaten yani her halükarda. Aslında pek AKM ile beni öldürmesi biraz zor. Aslında AKM bende var. Hemen mermimi yenilemem lazım. Çok korkuyorum. Çok belli etmemeye kaçıyorum. Gerçekten çok belli oldu. Şöyle gideceğim. Umarım kimse yoktur. Gerçekten korkarım. Önüme biri çıktığı anda ben maalesef. Daha 32 kişi var. Bu eve girmiş galiba. Girmeyen girmiş galiba. Giril. Şaka yapıyorsun sen. Sen şaka yapıyorsun. Hiç kimse girmemiş. İnanmıyorum. Şu an çok mutluyum. Yok artık. Bu eve girmeyen gerçekten çok pişman olmuştur. Sağlık vardı bir sürü. Bir dakika. Bana tuzak kurdukları falan düşündüm şu an. Yok. Hayır. Yanlışlıkla sıktım. Alanda değilim. Hemen koşmaya devam ediyorum. Alana gitmem lazım. Ölme ihtimalim çok yüksek çünkü alanda değilsem. Eyvah, oradan bir araçla gidiyordu. Bir sürü sağlığım var bence. Güzel yani. 4 tane sağlığım ve 13 tane de sargı bezim var. Gerçekten şanslıyım. Şans. Alandayım ve kırmızı alanda çıkmam lazım. Şurada saklanacağım. Orada saklanmayı planlıyorum ve umarım kimse orada değil de diyeceğim ama yani herkesin orada olması lazım bir alanda. Tamam.
Aha. Korkuyorum. Şöyle şurada bir yer var. Şurası. Oraya saklanacağım ve pusacağım oraya. Gerçekten güzel olacağını düşünüyorum. Mermisi yok bile. Allah. M90 var ama yapacak bir şey yok. Alayım bence, alayım. Evet, alacağım. Allah. Gördüm. Uy, korktum. Gördüm. Gördün mü? Tek sıkacağım. Hiç mermi harcamaya değmeyecek. Ya sen beni onlarla nasıl öldüremedin ya? Arkadaşlar yani biraz silahları kötü olabilir ama. Alandayım. Ya gerçekten. Sırt çantam güzel. Birinci seviye. Birinci seviye yalnız. Ya alan belli olmazsa. Ya benim istediğim yer burası değil. Aha. Burası. Ben buradan hiçbir zaman çıkamayacak mıyım? Ya ben buradan niye çıkamıyorum? Silahımı alacağım ya. Mermi takacağım. Alan gelmeye devam. Allah! Gelecek. Kesinlikle gelecek. Dışarısı çok tehlikeli. Ama orada birini gördüm. Orada. Dört kişi şuraya takılır mıyım? Uf, çok tehlikeli dışarısı. Korkuyorum arkadaşlar inmeye. İndim de. Ya ben niye buradan çıkamıyorum? Ya. Ya nasıl?
Öldü. Orada. Seni gördüm. Görmemezden gitme lütfen. Seni de öyle. Öldü. Orada da biri var ya. Evet, orada da biri var. O gördüm onu. Söyleme geldin arkadaşlar yani. Söylemiyorsun. Orada. Gerçekten orada. Alana da yakınım. Ondan şöyle geçiş yapsam. Bombam da yok ki. Şurada da bir vardı. Çok korkuyorum şu anda. Şu arabaya gideceğim, yapacak bir şey yok. Geçsem. Allah. Şöyle gitmem lazım ve 4 kişi var. Hepsi de takım arkadaşı. Sen şaka yapıyorsun. İmkansız kazanma. Kusmak istiyorum. Oyun dışına gideceğim. Gerçekten çok önemli. Ağaca gideceğim. Acil gitmem lazım. Acil gitmem lazım. Ya biliyordum böyle olacağını ama. Ya sen nasıl beni öldürdün ya? Ben de çıkacaktım ya arkadaşlar. Bir izlemek istiyorum ya. Öl inşallah. Öl. AKM ile bir de. Tamam, güzel. Benim istediğim de bu zaten yani. Her halükarda öleceksin. Arkadaşı var. Evet. Şunu da öldür lütfen. Öldür de kazan ya. Nasıl öldüm? Ben burada öldüm ya. Ya arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.